Gel kral gel. Akşama balığa gideceğiz, videosunu çekiyoruz. Ne yapacağız?
Ben bu hafta levreye gideceğim.
Ben de Minekop'a gideceğim. Bu akşam Minekop zamanı.
Çok çok güzel.
Aynen, ona göre hazırlığımızı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İğnelerimizi bağlıyoruz. Takımlarımızı şey yapıyoruz. Biz de zaten hazırda satıldığımız şöyle sattığımız surfcasting takımlarımız var. Ama ben levrek için iğneleri ya da minekop için iğneleri biraz ufak. Onları şu iğneden kullanacağım. Akşama minekoplar düşünsün. Ne diyorsun abi, alır mıyız?
Peki Minekop'ta yem ne önemli?
Abi biz ne yapacağız? Sülnez sipariş verdik. Çin kurdu zaten şimdi sabah geliyor.
Çok güzel.
Sülnez üstüne Çin kurdu yapmayı düşünüyorum.
Şu an tam zamanı mıdır Minekop için? Başladı mı?
Zamanıdır. Başladı abi.
Çok iyi.
<laughs> Bu arada müşterimiz abi daha yeni girdi, böyle <laughs> söyleyiş yapıyormuşuz gibi. Gel abi, arkadaşlar da seni bir görsün. Arkadaşlara da bir el sağlayalım. Abi de müşterimiz yani.
Selamlar İsa ben.
Aynen. Sen de levreye mi gideceksin abi?
Ben levrekçiyim abi.
Abi biz de bu akşam Tuğrul, ben, Savaş abi, bir de e, başımızın belası kim var?
Beyto.
Beyto. <laughs> Ekip çok sağlam.
Ekip sağlam.
Zaten Tuğrul balığa fısıldayan adam. yedi yirmi dört balıkta.
Hı.
Savaş abi bizim gırgırımız, şamatamız.
Hı.
Ee, Beytullah da bizim çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Genelde Beytullah boğazcıdır. Boğazcıya takılır.
Ya ben de boğazcıyım da.
Ama onu artık yemci yapacağım abi.
Hı hı.
Bugün bütün balıkları Beytullah'a çektireceğim yani.
<laughs> Vallahi hafta sonu levrek için büyük güzel bir hava var. Tavsiye ederim.
Hadi bakalım.
Değerlendirsinler.
Yani evet, Perşembe gününden başlıyor.
Özellikle cuma akşamı, cumartesi akşamı bomba.
Bak abi de havayı takip ediyor. Biz de havayı takip ediyoruz. Bakalım inşallah nasibimizde varsa güzel balıklar alırız.
Cumartesi sabah sabah suyunu kaçırmasınlar.
Hadi bakalım. <laughs> Cumartesi günü videoya da bakacağız. Bu video hafta sonu yayına girer. Ona göre
Eğer alırsam bu hafta ben de
altına yorum olarak yap o zaman.
sana atacağım videoyu.
Yok, alt, bizim yaptığımız videonun altına yorum olarak at.
Atacağım, söz.
Tamam o zaman.
Eyvallah, eyvallah.
Anlaştık abicim. Arkadaşlar takımları hazırlıyoruz. Bize rastgele. Size de şimdiden iyi seyirler.
Sen burada olsan galiba. Yani geldi geldi, bak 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 bak. Küçük bir büyük bir şey değil. Dalgayla aldık burayı. Evet. Evet. Kilo mu? Bir tane minekop. Öyle. Abi gene güzel balık. Hadi bakalım bize rastgele. Beytullah, şova başlıyoruz. Yeme böyle girdik Beytocuğum. Üzerine kokoreç yapıyorum. Tamam mı? Şöyle ortadan girdim şiş kurdu. Yani şöyle şu şekilde de kapamasını yaptık. Bak yemin güzelliğine bak. Şu tırtık tırtık izi görüyor musun? İğneye takılışını da gösterelim. Şöyle yaklaş kardeşim. Stonfo yemi şöyle gerdiriyoruz. Şu şekilde yine de. Beytullah kardeşim yine aldı. Lan Boğaz'ın kralıydın, geldin sahilin kralı oldun Beyto, bu nedir ya? Kardeş adam Z klas kullanıyor. Bana gel, ona gelmesin de bana mı gelsin? Geldi balık, geldi geldi geldi. Vay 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 vay. Helal helal helal. Beyto Reis yapıyor bu sporu. <laughs> Şöyle göster balığını kardeş. Şöyle elin elin. Tebrikler kardeşim. Rast gelsin. Bunu bir salalım. Bu biraz ufak. Bunu çıkartabilirsek. Ben bir bakayım ona. Beytullah fırsat vermiyor ki kardeşim. İndir bindir yapıyor. Bir dakika arayla iki balık. Daha öbür balığı iğneden çıkartmazken diğerine bastı. Beyto, boğazı bırakacaksın oğlum artık. <laughs> He? Boğaz başka mı? Arkadaşlar rüzgardan sesi gelmiyor olabilir. Kayaların üstünde istavrit avlamak bile ayrı güzel abi diyor. Ah be. Neyse sağlık olsun, hep alacak değilsin ya.
Beytullah yine aldı. Abi geliyor dedi. Yok be kardeşim, seni bizi alacağız ya. Boğaz muaz. Boğaz falan ikiye Beytocuğum. Geldi geldi, geliyor geliyor geliyor. Levrek mi bu? Minekop mu? Minekop. Tebrikler kardeşim. Bunu hızlı bir şekilde salalım istiyorsan kardeşim.
Evet abi.
Sana zahmet hemen çıkartalım. Şöyle. Balığımız boyda. Çok güzel. Şu renklere baksana Beytullah. Şu renklerin güzelliğine bak ya. Şöyle yapalım hemen. Uçtu lan. Ya Cevdet yapıyorsun bu sporu be.
Buram çok asılıyor. Buram çok büyük.
Brom, brom büyük bu brom. Bu büyük bir minekop.
Buram. Buram büyük hissediyorum.
Brom bu büyük bir levrek. Brom fena basıyor.
Baksana buram nasıl asıyor. Bak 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 bak.
Abo. Geldi brom, geldi geldi.
Çok basıyor buram.
Brom dalgayla çek, dalgayla çek. Hayır hayır, geliyor geliyor. Dalgayla brom.
Ya göremiyorum, neredesin?
Ben gördüm gördüm geldi. Brom, brom şovu yaptı. Ve aldı balını be.
Aldık buram be.
Tut brom be. Yapıyorsun bu sporu.
Buram. Bacak boyu vereceğim demişti.
Bacak boyu be.
Görüyorsun bro.
<laughs> Şöyle bir göster balını.
Buram görüyorsun.
Vay vay vay.
Şöyle yatıralım bro.
Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle yanı başıma. Abi yapıyorsun bu sporu be.
Buram.
Brom şimdi Cevdet orada bir kıskandı gibi bir şey oldu.
Bro hasetlenmiş olabilir.
Ne diyorduk sen ona?
Haset.
Haset mi? <laughs>
<laughs> Hasetlenme bu. Cimcet sen de alırsın. <laughs>
Evet canlar. Şöyle. Şuraya bakar mısın? Sanat işledik burada ya. Hadi bakalım. Cevdet, Cevdet bu ne Cevdet? Anakonda yaptın Cevdet.
Ziyafet çektireceğim.
Cevdet buna gelen balık herhalde.
Cevdet inen de büyük senin. Vay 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 vay. Gelirse büyük gelsin. Yem anakonda. Hadi rast gelsin Cevdet. Tuğrul'um yine yaptı şovunu. Kardeşim adam yapıyor şovunu be. <laughs> Beytullah kardeşim yine yapıyor şovunu be. Beytullah geliyor mu kardeş? Beytullah indir bindir şov yapıyor. Hava yükseldi, balıklar da gelmeye başladı. Müthiş bir hava var arkadaşlar. Müthiş. Ön tarafta set var kardeşim. O sete dikkat et. Gerisi önemli değil. Nereden geliyor? Nereden geliyor? Geldi, geldi, geldi. Çek, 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 çek. Hop. Tebrikler. Küçük balık, hemen salalım bunu. Beytullah küçük büyük demiyorsun. Hiçbir şey affetmiyorsun oğlum ya. Şey, yine Stonfo orada. Stonfo'yu ver bana, ben çıkartayım onu hemen. Sen ne güzel bir şeysin sen. Beyto bak şimdi şöyle kardeşim dur. Bunu bir dakika gösterelim. Şöyle iğneyi şuradan takıyoruz canım. Gördün değil mi?
Evet.
Şöyle balığa doğru.
Bir dakika abi.
Şöyle iğneyi, şu boşluğu var. İğne, misinayı buradan geçirdik. Balığın ağzına doğru. Şöyle. Daha da yutulmaz ki. Bu şekilde balığı çıkartıyoruz.
Var var.
Var mı?
Var var var.
Buram ne yapıyorsun? Şov yapıyorsun ya.
Altı bitti.
Çok.
Poşetle gelmiş bura. Beyto bak. Nerede?
Evet, dudağın kenarındaymış.
Salalım mı küçük bak?
Salalım mı?
Ne diyorsun Beyto? Salalım ya.
Salalım dedik abi ya.
Aynen. Tamam.
Salla. Haydi güle güle. <laughs>
Kalın yiyor. İri yem seviyor.
Yem tedariğinde Tuğrul Seyyah. Bu bir numara. Gel. Kokoreçe. Yemle uğraşamam bro diyor, balık hızlı. Bak buna da vurmuş biliyor musun? Biz orada ilgilenmedik oltayla. İkisi de hazır. Beytullah! Beytullah yine geldi dedi. Gel çek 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 çek. Geldi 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 geldi. Oo Beytullah bu iyi.
İyi balık.
Bak bakayım. Yapıyorsun bu sporu be kardeşim. Tebrikler.
Oğlum oturtma.
Bir göster bize abi. Şunu şöyle taktık. Şöyle iğnemizi aldık.
Sana helal bro.
Brom ne yem takmışsın yalnız demin.
Hala
Demin sararken görmüştün.
evet. Bunlar, bunlar hala oynuyor.
Vay anam. Bunlar halen oynuyor bro. Geldi mi? Vay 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 vay. Ulan Beyto. <laughs> Oğlum bugün ne yapıyorsun lan? Tebrikler kral. Haydi bakalım rast gelsin. İyi Allah'tan bu çok yutmamış.
Yapıştırıyor.
Şöyle Beyto bir gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde. Direkt ağzında yutmamıştı. Beytullah kardeşim şimdi salım videosu yapacak. Tebrikler reis. Rast gelsin. Yavaş yavaş acele etme yavaş. Sar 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 sar. Sar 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 sar. Getir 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 getir. Çok güzel bu kardeşim. Hop. Oo maşallah.
En büyük balığı herhalde.
Abim gecenin en büyük balığını aldın.
Belliydi abi. Basışından belliydi, anladım.
Yapıyorsun bu sporu be kardeşim. Şöyle bir poz ver. Tebrikler kral. Buram gidiyorum ama sikmese bari. Yavrum benim be. Oo! Cevdet yaptı şovunu. Adam. Brom. Brom şöyle bir kaldır. Kamış ne bro? Ne kullanıyorsun?
Bro A on dört D S C üzerinde Aeroteknium on dört bin.
Yasak ile de kombilemiş kardeşim. Vay anam vay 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 vay. Baba bugün şov yaptı ya. Durul. Adam. Var mı bro? Var var, geliyor gelmekte olan. O bir makina. Brom bu da güzel boy galiba. Brom yapıyorsun bu sporu be. Yapıyorsun bu sporu be. Tebrikler kral. Vay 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 vay. Yapıyorsun bu sporu be.
Becerdim lan.
Becerdim lan. Tebrikler kral. Evet. Evet. Balık bir oradan bir buradan, bir oradan bir buradan. Ne oluyor kardeşim, ne oluyor ya? Beytullah bende de var dedi. Beytullah kardeşim getirdi balığı. Vay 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 vay, zıplaya zıplaya geliyor. Minekop. Tut bakayım Beyto.
Aa dur bak.
Tebrikler kral.
Eyvallah.
Daha demin Tuğrul aldı. Peşine sen aldın.
Eldiveni versene bana.
Balık meraya girdi galiba. Hadi bakalım rastgele. Mustafa kardeşimiz geldi.
Abi biraz ben seni çekeyim ben.
Ben mi atayım Mustafa?
Al abi al.
İlk atış ilk balık. Hadi abi. Eline sağlık abi. Teşekkür ediyorum. Çok iyi balık almışsın. Tebrik ederim kardeşim.
Ver abi ben çekeyim.
Geliyor mu Mustafa? Adam.
Mustafa yapıyorsun bu sporu be kardeşim. Aha oradan Savaş abim de aldı. İnşallah Savaş abimi almadı Mustafa. Balığı aldın, Savaş abi de aldın. Durun. Durun durun. Durun lan durun. Sakin olun durun. İndir indir, aç kalamayı. Aç bir şey değil. Dur ulan dur, kalamayı açayım bir dakika. Ya beni de almışsınız ya.
Aldık.
Mustafa tebrik ederim kardeşim.
Rica ederim abi. Çok da yutmamış ha Beto, tam çeneden al.
Aynen öyle. Hadi bakalım rast gelsin.
Sağ ol abicim.
Mutlu oldun mu lan?
<laughs> Abi.
<laughs>
Atar atmaz aldık.
Arkadaş oltaların birini birine gidiyorum, diğeri çekiyor. Diğerine gidiyorum, diğeri çekiyor. He? Büyük mü bu? Ya çok büyük değil, beş kilo ya. Ya Cevdet sen bu sporu yapıyorsun kardeşim.
Santimi de var yani.
otuz santimi de var. Halle, değil mi? Şöyle bakayım. Vay yavrum.
Bir de saldırıldığını görsünler de sonra demesinler.
Değil mi? Abi. Hop. Abi seni tebrik ediyorum. Gerçekten müthiş bir davranış.
Büyüsün gelsin.
Gençlerimize, kardeşlerimize örnek olabilecek bir Yakalayamayız değil mi abi?
Ufakları alırsak büyükler
Vallahi Beyto kudurdu. Beyto başıma bela oldu. Oo, oo, oo. Mustafa gel buraya gel Mustafa, bunda balık var gel.
Bak bak.
Yavaş Mustafa yavaş, öyle acele değil yavaş.
Geliyor, geliyor.
Geliyor mu?
Vatan geminin malları geliyor. Güzel bir şey. Hadi abi.
Yavaş Mustafa'cığım yavaş.
Oo, fena bak.
Yavaş <laughs> Mustafa'cığım yavaş yavaş.
Baksana bak bak.
Tamam kardeşim güzel güzel müthişsin. Vay Mustafa'cığım.
Geldi.
Geldi ne geldi be. Şöyle bakayım kardeşim. Vay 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 vay.
Aldım abi.
Aldın abi.
Aldım abi.
Tebrikler kardeşim. Arkadaşlar. Kardeşim gelir gelmez şov yapmaya başladı. Mustafa orada iğne çıkartıcı var. Getirir misin şu şeyi? O eşkina büyük ihtimal. Çek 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 çek. Baba baba bu baba. Çek, yavaş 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 çek. Çeksene oğlum. Oo baba bu ne ya? Baba bu ne ya?
Baba. Ya çeneden yakalamış ha. Evet.
Bakayım.
Güzel bu ya.
Yavrum benim. Hele şunun surata bak şuna. <laughs>
Maşallah.
Ay, ay. Balık <laughs> nasıl dolanmış öyle ya? Benimkinde de var, benimkinde var, benimkinde var. Bak geç geç. Benimkinde var. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş tamam. Çok iyi. Abi ne yapayım? Bak buradaki balıktan buradaki balığa fırladı abi. Sürü girdi sürü. Mustafa gelir gelmez şov yapıyorsun oğlum, bu nedir ya?
Abi sorma ya. Her hafta.
Her hafta ne alıyorsun oğlum ya? Lan bugün sizi var ya çekmekten başım döndü ya. Tebrikler kardeşim. Geldi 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 geldi. Vay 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 vay. Minekop'un kralı geldi be.
Çek abi.
Çekeyim abi.
Balığımı çek abi.
<laughs> Bakayım.
Ver şu iğneyi bir de ben deneyeyim abi, nasıl çıkarılıyor ya.
<laughs> Çok mu büyük bro? Brom tutuyorum. Abi bu bir dev. Vallahi bu büyük abi, yeter bu. Ha gidiyoruz. Aha da gidiyoruz. Vallahi büyük bu. Abi bu büyük. Abi bu buna gidilir.
Burom dur hele biraz daha büyüğü gelecek.
<laughs> Ya bro. <laughs> Ya arkadaşlar.
Burom galiba biraz daha büyüğünü istiyordum ben.
Arkadaşlar gideceğim, beni esir ettiler ya. Şöyle tut bir bakayım.
Burom bacağı tutayım mı Burom?
Vay vay. Başa tutma bro, başa. Geldi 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 geldi.
Geldi.
Tebrikler Günay. Tut şöyle bir pozu ver bakalım.
Sonunda geldi.
Günay Reis de aldı balığı. Günay abi tebrikler.
Teşekkür ederiz. Murat abi yapıyorsun bu sporu.
Demek ki takımının değişmesi lazımmış. Ben o yüzden.
Evet. <laughs> Takımın değişmesi lazım abi.
Tabii ki. Ama gerçekten on numara bir takım kurdu bu arada Günay abimiz.
Sağ olsun.
Kendisine dört elli A on dört aldı.
Bayağı da.
Tam bu, bu havaların kamışı işte.
Evet evet. Kamıştan çok memnunuz abi.
Hadi bakalım rast gelsin. Kardeşim oraya gidiyorum balık, buraya gidiyorum balık. Beytullah da burada yapıştırdı balığı. Beytullah! Yapıyorsun bu sporu be kardeşim. Tebrikler. Orada da balık. Herhalde bir sürü girdi. Her yerde balık aldılar. Gece bir balık daha bırakalım ha. <laughs> Maşallah bir, bir sürü girdi galiba. Herkes birden balık aldı bak. Oradaki arkadaşlarımız. Balıkları görüyorsunuz. Kuyruklar, kuyruklar dışarıda.
Burom aldım dedi Burom. Hadi bakalım Burom. Güzel mi?
Ufak ufak.
Ufak mı Burom?
Ufak ufak.
Güzel güzel. Küçük de değil. Ne küçüğü? Şuraya bak.
Şöyle geceye finali yapalım abi.
Küçük dediği balığa bak arkadaşlar. Alışmış.
Arkadaşlar, Günay abilerimiz, Tuğrul abilerimiz, Savaş abilerimiz, ondan sonracıma Beytullah kardeşim ve sonradan gelen Mustafa kardeşimle çok güzel bir av yaptık. Balığa doyduk resmen. Ben artık hadi gidelim yeter oldu falan. Oldu bitti ye getirmeye çalıştım da. Tuğrul da o kadar çok balık aldı ki normalde o balığı asla bırakmaz. Erkenden bıraktı gitti. İyi akşamlar.